Hizmetleriyle gündeme gelmesi gereken Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin maalesef son zamanlarda özellikle parsel parsel satılan taşınmazlarla gündemi işgal ettiğine hepimiz şahit oluyoruz. Bundan yaklaşık on gün önce yüz milyon T L muammen bedelle satışa çıkarılan taşınmazlar yetmemiş olacak ki on gün sonra yine aynı şekilde yaklaşık yüz milyon T L muammen bedelle yeni taşınmazların da satışa çıkarıldığını öğrenmiş bulunuyoruz. Elbette bir belediyenin sahip olduğu taşınmazlarını satması kadar doğal bir şey yoktur. Ancak beş bin on sekiz sayılı yasaya tabi ve bütün planlarını, bütün kaynaklarını verimli, ekonomik bir şekilde kullanması zorunlu olan bu idarenin hiçbir dönem olmadığı kadar çok acele ve adeta müflis, iflas etmiş bir tacirin ruh haliyle bir an önce büyük bir telaşla yangından mal kaçırırcasına tüm taşınmazlarını elden çıkarması elbette herkes için anlamlıdır, merak edilen bir husustur. Aynı gün, aynı tarih ve aynı saatte beş dakika aralıklarla kimi taşınmazların kapalı, kimi taşınmazların açık teklif yoluyla satılmasının bir mantığı elbette ki olamaz. Yine kimi parseller